Hayatım adamın da beynini yaktın.
Bak yirmi üç Temmuz evlendik biz.
Temmuz kaçıncı ay abi? Yedinci ay.
Yedinci ay.
Yedinci ay.
Tamam. yirmi üç, iki, üç, beş.
Beş. Yedi.
Yedinci ay. Ekle yedi, on iki. iki bin on altı. on ikiyi koy cebe. iki artı bir artı altı eşittir yedi, sekiz, dokuz. on iki artı Eda yiyor yirmi bir.
Sen de yiyorsun bu arada.
Ben sana ne dedim?
on altı dedim.
Ne dedi?
Ben de on altı dedim ama.
Dedim ki her şeyi bilmeyeceksin.
Önce ben söyledim.
Aşkım ben sana ne dedim yok.
Ama burada önce söyleyen değil, doğru söyleyen.
Ondan niye bak.
Bilmeyeceksin.
Önce doğru söylemiş
Kendine getirdim.
Çok zaman yani tamam zaman
oldu işte.
Yağmur, üçtür aynı şeyi söylüyorsun.
yok orası ayrı ama çok şey yok yani. Hemen <laughs>
Hem doğru söylüyorum ama önce ben söyledim.
on altı söyledim diyor ama. Ama önce o söyledi ve doğru
Hayatım lütfen yer misin?
En küçüğü hangisi?
söyledi. Önce söyleyen Önce
Hem önce söyleyecek ama bir de doğruyu da
İşte yapma onu.
ama doğru
söyleyecek.
Bak şu küçük.
söyleyecek.
Eliz galiba şunun bir yaşına gelmiş.
Önce söyleyen de öğrenci.
Evet.
He?
O adam diyor ki önce söyleyen değil, doğru söyleyeni ben. Ama doğru söylediği
Tamam da yalan söyle, yanlış söylerse o onunla geçerli.
Kendi elleriyle anasını babasını yapıyor.
Ama doğru söylüyorsa önce söyleyen kazanıyor.
Söyleyeceğim. Direkt yuttuğum zaman daha mı
Tamam.
Götür, götür bir şey olmuyor.
az hissediyorum acaba?
Biber var mı?
Ama mide problemi yaşarsın.
Isır.
Ha. Mısırın da görün ebesinin arkasını.
Ya denize girmek gibi yani su soğuk dersin. Alışırsın ona.
Bana çok mantıklı geldi.
Siz A S M R ile aynı şeysiniz değil mi?
İyi ya.
Sınıf olarak.
Aşkım sen Adanalısın. Bir taraf Malatya, bir taraf Adıyaman.
Yok. Ben yediye yirmi.
Aa, çok acı.
İkisi küçük ama aramızda bir yaş var.
Ha.
Çok mantıklı.
Tutamadım.
Yo, yaşı sormuyorum, okulu sordum.
Hoş geldin. Nasıl?
Oh be, işte bak
Okul olarak.
Ne yapıyorsun?
bana bunlar da güzel.
Ne yapıyorsun?
İki yaş var aralarında.
Dur dur hemen yapma.
İkisi.
Dur.
A S M R
İstediği zaman yapabilir abi.
Nasıl?
Yedi.
İstediği zaman mı yapabilir?
Aa, yandım.
Evet evet evet.
Esene. <laughs>
Sallamana gerek artık gelir. Ay.
Oh.
Ne yapıyorsun onun ağzını? Tamam onu şey yap.
Gelmiyor ki hayatım. İlker'cim bir şey mi koydun önümüze?
Dur şu tavayı bir bırak ya.
Ne yaptın yani şu an?
Hayır. Daha başlamamış o.
Tamam onu şey yap.
Getir. Dik tut.
Dik tut dik.
Ay çok acı bu.
Heh.
Aa bu da gelmiş.
Aa, yandım.
Tatlı iyi gelir. Hele vay vay vay.
Allah yaparsın böyle.
Aslında çok önceden e, aldıkları tarih on altı Temmuz'du.
on beş Temmuz'da. on beş Temmuz'da.
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra aldık.
Ve olağanüstü bir Hint dansımız var.
Rinka çıkar, rinka çıkar, rinka çıkar, rinka çıkar, rinka çıkar, rinka. E, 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 e. E, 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 e. Öyle değil miydi?
Evden dans ederek gelmişler. Çok iyi. Şarkının adı neydi?
Rinka çıkar.
Rinka Chika.
Öyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum. Öyle bir şeydi.
Bu etapın son sorusu. Son bir tane.
Sor abi. Bu ha. Soru mu yine?
Evet, bu, bu etaptaki son soru.
Boş ver, dursun dursun öyle.
Sona kalan dona kalır. Bak önce bilmek zorundasınız.
Sor abi sor. Sor.
Tamam mı?
Önce bilmek zorundayız bu sefer değil.
E, zaten bu sefer de öyleydi.
Tabii tabii.
Ha hayır şu an. Şu an şu an önce bilmek zorundayız değil.
Biberi yiyenin beyni gidiyor.
Hayır, şu an önce bilmek zorundasın.
Ha tamam okey.
Eyvah benim adım Gitti.
Ah!
Hayır.
İlk soruda gitti.
Bak.
Çok sıcak,
Heh,
Yanıyorum şu an ya.
oturamıyorum.
tamam sor abi.
Bize şu an öyle güzel
Çok çok güzel bir soru.
Ama bir
esiyor ki.
Hızlı cevap ver.
şey söyleyeceğim. Hızlı cevap veremem.
Ay çok heyecan ya.
Bir dakika. Ben şu an yandım.
Ama kalk masaj yaptırma size ben.
Biraz es vermemiz
Biraz önce o bana
Tamam.
lazım şu an.
yaptı ama.
Es veriyorum. Cinka çıka cinka çıka cinka.
Evet.
Çok iyi bir soru.
Evet.
Ve bunu senin daha iyi biliyor olacağını tahmin ediyorum.
İnşallah ümit ediyorum.
Hazır mısınız?
Soruları iyi dinle.
Kısmen.
<laughs> Biberleri Elis hazırladı.
Ahmet bunu denememiz lazım bir kere.
Evet.
Kızınız.
Ama ben açamadım.
Eliz'le alakalı bir şey soruyorsun galiba.
Evet.
İnşallah.
Eliz'le alakalı bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Bak şurasında bir şey
Eliz'in
Evet.
gördüm ya.
anne kızlık soyadının dördüncü harfi.
Bak.
Ne? Ne demek bu ya?
Bakın. Ne?
Eliz'in anne
Ne?
Teşhir ürünü belli.
kızlık soyadının dördüncü harfi.
Ya.
Soyadı?
Şu an öyle dedin gitti.
Acar. R.
Hadi al.
Yani.
Anne kızlık soyadının dördüncü harfi.
Ha, aa, aa.
Bak çiziği de var.
Şurada da var hatta.
K.
Bak.
Bir dakika sayılmasın bu ya.
Evet.
Anne
Sen dedin.
Bir de bu kısmında.
K. K.
uydurma, hiçbir şey söylemedi.
Dördüncü harfi.
Belli olmuyor.
Oğlum siz iyi misiniz?
Şey var mı peki?
Benim
Bir dakika dur bir dakika.
Anne kızlık soyadı değil mi abi?
O zaman teşhir ürünü.
Peki bir şey söyleyeyim.
Eliz'in anne kızlık soyadının dördüncü harfi değil mi?
Peki yanacağım nasıl Şurası mı çatlak demek
K.
Ha, K.
yani?
Hadi bakalım.
E, Özerkan değil mi senin soyadın?
Bunun burada sergini
Öz Er
Ö, Ö, Z,
sergini.
Ö Z E R.
K, beşinci.
Ay.
Yok.
Ay.
Timur Acar
Şimdi hangimiz?
E, raftan alıp
uyuyor.
Abi bu çok pis oldu be.
göndermesinler yani fabrikasından şeyinden kutusu, kutusundan açsınlar yani.
Bu arada önce Eda söylemişti.
Yani sıfır.
Acar'ın R'sini söylemişti.
Ama iade herhalde. Nereden bulacağım bunun yenisini?
Ama doğru cevap da R.
Bak yeni açılan kutusu.
Dolayısıyla onu doğru kabul etmek durumundayım.
İşte kurban olduğum Allah'ım yani.
Doğru mu? Hayır.
Abi ama acı.
Nasıl biliyor insan?
Abi öyle.
Ama Özer.
Şey bura mı?
Ne diyordu? Hayatım iyi misin diyordu. Hadi bakalım.
Nasıl açılıyor bilmiyorum.
Buyurun.
Sen yaparsın kardeşim benim be.
Bak o sanki açılmış.
Oğlum bunu az ne yapsam ya?
Sorma. Saklan!
Hayatım kızmışsın doğru da onların.
Bilmiyorum nasıl olduğunu.
Oğlum hani bu arada acıcı tatlı çıkıyor diyorlardı.
Benim dudağım var ya hala.
Çakarım.
Yok.
Ben arada şey
Neyi?
Oradan mı su akıtıyor şimdi?
biz geçen o da katıldılar.
Toygan'ı mı?
Şu an kapalı mesela çeksem gelmez.
Ne arada bazıları tatlı dedi. Hiç öyle bir şey yok.
Toygan sana da çakmış.
Buradan nereye gidiyor?
Aradı mı gerçekten?
Bilmiyorum ya şunları burası.
Evet.
Evet, başka yok ki.
Sağ ol.
Aç bakayım öbür tarafı
Ama hepsi çok acı.
Şu değil orası
esiyor.
Birinci bölümün sonuna geldik.
galiba ama.
Çok büyük bir alkış ikisine de.
Orası neresi peki? Burası buhar çıkıyor.
Hanımlar beyler, gerçekler acıdır sevenler.